Selamünaleyküm arkadaşlar. on altı Şubat Pazar. Kendi ahırımdan paylaşıyorum. İki aydır yapımıyla uğraştığımız ahıra sonunda beş tane düveyi koyduk. Bir tane montofon, dört tane simental, damızlık simentaller. Bakalım bahara aşılayacağız inşallah. Nasip olursa. Ahırımız sekiz metre genişliğinde, on dört metrede uzunluğunda. İlerleyen zamanlarda daha detaylı video çekeceğim. Hepiniz Allah'a emanet olun.